Ha, tahtalı koltuk. Güzel. Ay bırak onu, bırak elinden. Hadi gel. Baksana bunlar ne? Pamuk şekerli. Ay bu tatlı şey var ya. Patlamış mısır var ya, tatlısı o.
Evet.
Baksana renklisi de var, güzel.
Evet. Giret bana bana giret.
Renkli, renkli şey pamuk şeker.
Evet. Evet.
Anladın? Ne alayım? Hay sen her şeyi istiyorsun Muhammed.
Tamam gel.
Hadi gidelim gidelim. Buradan biraz orasını bakacağız şimdi. Burası çok büyük, çok güzel. Baksana ne kadar güzel, ne kadar büyük. Herkes var. Hadi çocuklar çok. AbdülhamidHan sen de oyna. Hadi oynasana. Ay sustu. Bu, bunu giysene. Bunu kendine giydirsene ona.
Tamam.
Da один на него.
Gel. Hayır bunu değil.
Bir giysene.
Ay yok bu kızlarınki.
Bir giysene bakayım nasıl olacak.
Kızlarınki.
O kızlarınki, o sana olmaz. Hayır hayır, bunusu olmaz.
A kızlarınki.
<laughs> Çok güzel oldu, geliyorum. Allah. AbdülhamidHan. AbdülhamidHan. El sallasana oğlum. Amira. El salla. Sabrina. Ты тоже. Hadi gidiyoruz.
Смотрите, там птички. Вон.
Aa, nerede? Varmış orada. Kuşlar, renkli kuşlar. Ne güzel. Bunlara bak Muhammed. Güzelmiş değil mi AbdülhamidHan? Beğendin mi?
Güzel güzel.
Evet. Hangisini? Bunu buradan alamayız biz.
Yasak.
Biz alamayız onları oğlum. Çok güzel.
Ana para.
Ay ne güzel oynuyor. Sen de oyna Muhammed. Ay hadi oyna.
Gidiyoruz hadi.
<laughs> Hadi gel gel gel. Ama bu oyuncak dondurma oğlum. Anladın mı? Bu oyuncak dondurma. Hadi gelin. Ne ne? Oyuncak dondurmayı o Muhammed. Tamam. Burası Muhammed. Ne satıyor orada? Tatlı bir şeyler satıyorlar. Elleme ama. Tamam mı? Tatlı şeker. Aa bu çu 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 yapıyor. Gördün mü böyle bir şey?
Biliyorum.
Aha düdük, evet. Güzel düdük. Ne arıyorsun Muhammed? Bak güzel yerler varmış değil mi burada? Baksana çok güzel. Orası da güzelmiş. Oo bu seslere bak değil mi? Beğendin? Arıyor musun ses nereden geliyor diye? Ha, bak onlar yapıyor. Sesi duyuyor musun Abdülhamit'ten? Nereden geliyormuş?
Biz de deneyebiliyoruz. Deney, denemek istiyoruz.
Aa de. Dena. Kim dedi? Ma söylerim şimdi bey, bekle. Abiye söylerim, bu bir denesin diyeceğim. Bekle. Güzel mi? Ya. <laughs> Yavaş yavaş. Dur dur kıracaksın AbdülhamidHan, dur. Dur kıracaksın. Abi sana yapar. Tamam. Tamam yeter. Şimdi AbdülhamidHan yapsa bir bakayım nasıl yapacak. Ha bir tane al, ikisini yeter. Ama birbirini kavga ederler. Beğendin?
Ama kıracak. İki tane mi alacaksın? Tamam. Sen o sana kalsın. Muhammed, o sana kalsın, tamam. Sen hangi rengini aldın? Aa, mavini sana ablan alıyor. Hani yapsana bakayım.
Paketga beraymi?
Hayır aya. İçmiyor musun suyunu? Sen de üfle. Tamam. Tamam. Muhammed. Güzel mi? Güzelmiş değil mi? Tamam, gidiyoruz. Aldık iki tane. Hey, çok güzel değil mi? Hani yapamıyor musun? Yapıyor musun? Muhammed sen? Yap yap. Yap bakayım. Aa, güzel güzel. Sen de yap. Tişörtün adı neydi? Ha? Tişörtün adı neydi?
Her yeri su oldu onun.
Söyle. Muhammed.
PlayStation. PlayStation.
Adı PlayStation mi adı?
PlayStation robotu.
Aa, baksana burada su varmış aşağıda. Ama karanlık gözükmüyor. Gel. Burası da konser varmış, gel. Bu. Hadi oyna AbdülhamidHan, bir bak bana. Bana bakıp oyna ama. Hadi hadi. Bak konser varmış burada. Nasıl oynayacaksın göster. Oo, orada park varmış büyük. Muhammed gitti bizden önce. Güzelin. Hadi. Ay şeyler satıyormuş. Neydi? Balonlar, kalp balon. Muhammed hadi oyna. <laughs> Hadi. Oyna. Kola varmış orada. Evet. Hadi. Hadi yürü yürü. Çocuklar da oynuyor orada. Ne güzel oynuyorlar. Başka çocuklarla oynuyor. Ay. Hadi yürün yürün. Nereye gidiyorsunuz oraya? Ne oldu Muhammed, niye koşuyorsun? AbdülhamidHan nereye gidiyorsun oraya? Oraya değil, başka yere gideceğiz. Geçiyor güzel trenler. Oraya mı gidiyoruz? Tamam, anladım. Yine bak geliyor. Baksana küçük tren geliyor. Şimdi buna oturacaksın, tamam bak. Bak. Bak geliyor tren. Burada da var. Bisikletler falan. Ay bip bip yapıyor sana. Bip bip yapıyor sana. Gördün?
Ee, Abdülhamit.
El sallıyor sana. Ay koşma oraya, gitme daha. Gitme. Güzelmiş treni. Bisikletler de var. Birisine şimdi iner, inersiniz.
Niye koşuyorsun öyle?
Ya yürüdüm bir anda.
Ha? Niye gülüyorsun?
Ablam dövdü. Ablam
Niye öyle yürüyorsun?
Ablam bana vurdu.
Allah Allah, düzgün yürün ya. Baksana burası da çok güzelmiş. Korktum sen nerede diye. El sallasan. Yüzünü göremiyorum. Tamam.